Herkese selam millet. Unal Yapim olarak Paladins'e yeni gelen güncelleme hakkında sizlerle beraber konuşacağız. Bu bölümde Open Patch elli üç geldi abi. Bu patch'te bizleri neler bekliyor? Öncelikle baştan söyleyeyim. Yeni hero maalesef yok. Bunu baştan söylüyorsam bilin ki yoktur. Yok söylemiyorsam da sonlara doğru filan sürpriz olarak çıkartıyordum. Ama yeni hero e, beklentileri karşılamadı, yok. Onun yerine yaz kostümleri geliyor. Biliyorsunuz herkes tatile gidecek yaz tatilinden sonra. Hatta bizde Ramazan ayı var da yabancılarda yok gerçi. O yüzden e, tatile gideceğimiz için hero'lara güzel bir kostüm ayarlamışlar. Lex ve Cassie üzerinde ikisine yaz tatiline çıkartmışlar abi. Otomatikman bunlar plaj kostümleri gelmiş. Değişik bir hava katmış diyebilirim. Ellerinde su tabancalarına benzeyen, hatta su tabancası diyebileceğim tarzda silahları da bulunuyor. Bunun yanı sıra ikinci olarak kıyafet gelen, ee, hemen bakıyorum abi, Amerikan silahları geliyor oyuna. Amerikan silahları nasıl derseniz yan taraftan da görebileceğiniz gibi Amerikan bayrağını e, simgeleyen otomatikman silahlara kaplamışlar açıkçası. Victor ve Maeve'inkinin çok hoşuma gitti. Diğerlerinki de normal duruyor tabii ki ama büyük ihtimalle Maeve için olanını alabilirim. Evet, üçüncü olarak değişim abi, hemen bekletmeden onu da söyleyeyim. At geliyor ama nasıl bir at? Bildiğiniz buzul at geliyor. Daha önceden alevli at kullanmıştık. Şimdi de buz at gelecek. Ee, bu buzlu atı abi kullanabilmek gerçekten güzel olacak. Ee, daha önceki atlara bakacak olursak bunun da büyük ihtimalle fiyatı dört yüz kristal olacağı benziyor. Çünkü e, zırhlı bir at vardı. O da o civarlardaydı. Bu da büyük ihtimalle aynı fiyat üzerinde olur ama yine de test serverına girince onu da bugün içerisinde yayınlarım. Net olarak bakarız ne şey olduğuna, e, düzgün mü değil mi olduğuna ona bakarız. E, Dream Hack adlı Maeve yeni bir kostüm geliyor. Alevli tarzda görünebilse de benim çok hoşuma gitti açıkçası ama keşke Maeve'de yaz kostümü getirselerdi. Hatta beş tane hero'ya böyle kostümler getirebilirlerdi. Yine de Maeve'in bu kostümü de ilginç olmuş mu? Olmuş. Hiç değilse Lex'le Maeve gelmiyordu son zamanlarda, daha doğrusu onlar çıktığı için e, daha fazla getirmiyorlardı ama Torvald'a dikkat edecekseniz Torvald'ın ne zamandan beri kıyafeti yok ve yine yok abi. Keşke Torvald'a bir tane kıyafet getirselerdi. Şu anda sadece bunlara gelmiş durumda. Bir de ekstradan Androxus'a gaz maskeli bir kıyafet geliyor. Bu kıyafete baktığım zaman abi BioShock diye bir oyun vardı. Ona çok benziyor. Oradaki bir karaktere böyle gaz maskeli falan, zaten çoğu oyunda da karşılaştığımız bir tipleme. Hatta e, bu gaz maskesini abi nerede gördünüz derseniz en yakın size örnek Overwatch'ta Ana'nın kostümü vardı. Ana dediğimiz kostüm. E, daha o, Ana karakterinin kostümü vardı gaz maskeli. Ona benzemiş direkt görür görmez lan dedim bu ne böyle, Allah Allah dedim. İnanamadım ama gerçekten e, değişik olmuş mu olmuş. Androx'ta da işte kostüm gelmiyordu. Bu kostümün gelmesi bir ilginçlik katmış. Hepsini tek tek test serverında oynayacağım. Hani neye benzediğini ayrıntılı bir biçimde bakarız. Siz de hani girmek isterseniz açıklama linkinde, açıklama bölümünde daha doğrusu linklerini belirttim. Test serverına nasıl girersiniz, nasıl oynarsınız. Bunun dışında kartları nasıl dizersiniz? İşte Rekabetçi mod sistemleri hakkında her şeyi alt tarafta açıklama bölümünde sizler için belirttim. Gençler çoğunuz biliyordur, bugün bir canlı yayın yapmaya çalıştık ve bildiğiniz hüsran oldu. Maalesef Hipernet'in de abi e, şeyi kötüymüş, yani canlı yayın sistemi kötüymüş. Daha doğrusu O B S üzerinden, Twitch üzerinden daha sonrasında yaptım. Problem olmadı e, ama görüntü kalitesi gerçekten çok çok düşüyor. Yani Fibernet olmadan abi şunu anladım, canlı yayın olmuyor, hiçbir işe yaramıyor. Yani beş megabit upload hızına erişmemiz gerekiyor ki göze, e, güzel görseller yakalayabilirim. Onun dışında canlı yayın yapar mısın derseniz haftada abi onun da açıklamasını yapayım. Her hafta cumartesi ve pazar günleri saat e, kaç diyelim? Saatini de hiç düşünmedim ha. Şimdi belirleyeceğim. Dur bakalım. Abi ona da güzel bir saat bulalım da cumartesi ile pazar günleri diyelim. Saati kalsın. Onu Facebook adresimizden ben sizlere yarın yayınlarım. E, net bir saat belirtelim. O saatte her gün buluşalım olmazsa. E, yayını kesilmeden yapama, yapabilmeyi buldum. Sıkıntı değil. Ama kalite işte hiç bağlantı kopmamasındansa düşüyor. Yani çok kötü inmemek için hemen otomatikman görsel kalitesini düşürüyorlar. Onda da maalesef yapacak bir şey yok abi. Birazcık düşük kalitede görsel olsa bile hiç değilse kesintisiz bir yayın güzelce çıkartabilmek istiyorum bu anlamda. Ee, bunun dışında söyleyeceklerim yok gençler. Yeni gelen güncelleme hoşuma gitti. Belki e, bunu da hani yarın içerisinde, gün içerisinde otomatikman e, nasıl diyeyim canlı yayın şeklinde oynayabiliriz. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere.